Yani eleştiriler sizi filmden uzak tuttu.
Uzak tuttu, evet.
Soğuttu biraz olsun. Sabahleyin Nazmi Pınar'ın programında Tahsin Bey vardı. Tahsin Ertuğruloğlu. Ben de evdeydim o saatlerde, izliyordum. Ve Nazmi şöyle bir soru sordu Tahsin Bey'e. Derviş Eroğlu'nu Cumhurbaşkanı adayı gösterir misiniz dedi. Onun öncesinde Sayın Eroğlu burada öğlen ajansında benim konuğumdu. Geçen hafta ben sordum.
Evet.
Cumhurbaşkanlığına aday olacak mısınız diye Eroğlu'na. Eroğlu cevap vermek istemedi.
Cumhurbaşkanı olsun diye benimle 10 yıl uğraştı.
Evet.
Bütün ve Cumhurbaşkanı olmak istiyorsa da ki istiyor, yapması gereken Tahsin Ertuğruloğlu'nu sonuna kadar desteklemek, partisinin içinde bir ikilik yaratmamak ve günü geldiğinde güçlü bir partinin desteğiyle Cumhurbaşkanlığı adaylığını koymak olması lazımdı.
Fakat tam zıttı oluyor şu an.
Tam zıttını yaptı. Yani şimdi onun içerisinde epey insanı gücendirmiş oldu. Kendi kararı, kendi taktiği. Ben geçenlerde başka bir yerde de söyledim. Jübilisini yapmış bir futbolcunun yeniden futbol oynamasına benzer bu. Pek tatlı bir şey değildir ve partiye yara getirecektir, zarar getirecektir.
UBP'ye zarar getirecek.
Öyle düşünüyorum ben, inşallah getirmez ama
Tahsin Bey de şöyle bir şey söyledi sabah zaten. Biz 2006'da kendisine bu teklifi yaptık dedi. Yani sizi Cumhurbaşkanlığına hazırlayalım. 2010'da seçim var.
doğrusu oydu.
Evet, yani 4 yılda bir süre var. Bu süre zarfında çalışmalar olabilirdi bu anlamda. Fakat Tahsin Bey'in iddiası Sayın Eroğlu beni bunlarla hani kandıramazsınız manasında bir şey söylemiş galiba Sayın Eroğlu ve bunu reddetmiş.
Ne güzel samimiyet.
<laughs> Bunu reddetmiş ve şu anda UBP'de bir kurultay süreci gidiyor.
Çok yazık ettiler. Hakikaten üzücü bir şey.
Başka aday görebiliyor musunuz? Yarın öbür gün bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olursa.
Yok yani şimdi çok erken.
Konuşmak için erken ancak.
Çok erken. Birçok insanımız var. Dışişleri Bakanlığı yapmış, Başbakanlık yapmış, bakanlık yapmış, yetişmiş insanlarımız çok.
Yetişmiş onlardan biri olabilir diyorsunuz.
Beklenmedik birisi çıkar ansızdan ortaya bakarsınız. Halka vereceği programa göre bakarsın, hiç aklımıza gelmeyen birisi çıkar ortaya ansızdan. Onun için şimdi erkendir.
Erken, Sayın Eroğlu şöyle bir şey söyledi. Bu erken, daha da erken olabilir. Seçim erken olabilir, onu söyleyeyim.
Evet.
Eğer görüşmeler ilerlemiyorsa ve barış anlamında hani işte bu Kıbrıs konusunu çözeceğiz, çözüm anlamında taahhütte bulunan Sayın Talat'ın istifa etmesi gerekir dedi Cumhurbaşkanlığından.
Eder veya etmez, kendi bileceği iş.
Evet, kendi bileceği iş ama böyle bir açılım getirdi. Çözüme gitmiyorsa işler istifa etmesinde fayda var.
Talat'ın hanımı öyle bir şey yapmıştı. Yani bütünleşemezse, birleşemezse istifa eder diye bir beyanat yapmıştı ama politikacının Bu tür sözlerine günü geldiğinde bakmak lazım.
O şekilde konuyu değerlendirmek lazım diyorsunuz. Peki tekrar müzakere sürecine dönelim. Müzakere sürecinde 3 sepet modeli vesaire gibi böyle modeller <laughs> falan gündeme geliyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
İşte işlerin iyi gitmediğini bundan anlayın. İş sepete kalınca <laughs> ve tek sepetteki yumurtaları üç sepete ayırınca anlayın ki işler iyi gitmiyor.
Kırılır mı dersiniz?
Kırılır.
Sepetle gitmez bu işler.
Sepete kırılır.
Dünyaya dönelim. Obama'yı size sormak istiyorum. Ben de merak ediyorum yorumunuzu. Obamanın seçilmesi, Almanya'da Cem Özdemir'in seçilmesi gibi böyle.
Ben çok memnun oldum. Obama için yazdığım makalede bu Guantanamo rezaletinden Amerika'yı kurtar, bu kabul edilemez diye bir şey yazmıştım. Meğer seçim kampanyasında da vaat ettiği şeylerden birisiymiş bu.
Evet. Evet.
Ona çok sevindim. Çünkü hakikaten insanlık açısından, hukuk açısından vicdanların kabul edemeyeceği bir şeydir Guantanamo. Mümkün değildir. Ben bunu yazdığım için derhal Türkiye'den yazılar aldım. Türkiye'de de 13 ay, 14 ay ölünceye kadar aleyhine bir dava getirilmeksizin insanlar içeride tutuluyor. Buna niye değinmiyorsun diye.
Evet.
Halbuki değinmiştim. Ben buna daha evvel de yazmıştım.
Ergenekon konusunda
Evet, daha evvel de yazmıştım. Yine hukukçu olarak, insan olarak eğer bir suç isnat edilecekse bir insana, bir şüpheyle içeriye alınmışsa bunun çok kısa bir sürede mahkeme önüne çıkması lazım. Mahkemenin emriyle 3 gün, 5 gün, 1 ay uzatılması lazım. Ama her defasında şüphelinin hakim önüne çıkması lazım. Hasta mı, değil mi, dövüldü mü, baskı altında mı, bir şikayeti var mı?
gibi.
Bunları söyleyebilmesi lazım.
Evet.
Ve böyle 13 ay aleyhine bir suçlama getirilmeksizin
İçeride tutulması.
içeride tutulması Guantanamo'nun biraz daha hafifidir. Olacak iş değildir. Ve bence insan haklarına aykırıdır. Bunu herhangi bir avukat alıp Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne götürse böyle bir yasa vardır. İçerideki kişiyi hakim önüne çıkarmaksızın dosya getirilip bir ay daha, bir ay daha, bir ay daha diye ve ne zaman ne suçlama getirileceği belli değil. Adam içeride. Ölünceye kadar olacak iş mi bu?
Evet.
Yani bu Türk Adaletine bence yakışmayan bir durumdur. Bizim görüşümüz bu.
Evet. Obama'nın seçilmesinden buraya geldik. Bu arada Obama'nın yine bir taahhüdü şuydu. 2011 yani 16 aylık bir süre içerisinde Irak'tan çekileceğiz dedi. Bu noktada da bir müzakere oldu ve neticeye ulaşıldı Amerika Birleşik Devletleri ile Irak arasında.
Evet.
Şimdi konuşulan Türkiye'nin konumu. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? 2011 yılında Amerika oradan çıkmış olacak.
Yine olumlu bir karar. Çünkü yalan üzerine bir müdahale, yalan üzerine bir müdahale, 1 milyona yakın insanın ezilip, öldürülüp, üzülmesi, evsiz, barksız kalması bir kanlı işgalin devamı ve Türkiye'nin başucuna bir Kürdistan'ın kurulması.
Bahanesi. Evet.
Bunlar Bush idaresinin hakikaten hem Türkiye'ye hem Irak'a hem bölgeye hem İslam alemine yapmış olduğu en büyük kötülük.